Buradayım teyze.
Heh, geldi mi Şadiye?
Buradayım teyzeme geldim.
Bu ne Şadiye? İki lokmalık bir şey.
Hangi? Hep malları sattık geçenki müşteriye teyze.
One, peach, kurit, turit. Evet. Aa, şaka. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Ne teyze söyle.
Şadiye. Üzerine bir şey mi oldu kız?
Söyle teyze.
Şu çakal var ya.
Üzerine bir şey mi oldu kız?
Yo, bozuk değil teyze.
Kız bu labada açılmış. Biri yemiş. Kim yemiş acaba?
Sen miydin teyze?
Evet, ben yedim.
Kimseye söyleme. Öyle satarız onu.
Çekirdek. Bu ne kız?
Tadelle.
Tadelle iki tane, iki tane tabak. Klasik.
Müşterilerin gelir şimdi teyzem.
Gelir gelir. Hem de iki tane gelir.
Nereden biliyorsun iki tane olduğunu?
Öyle hissettim. Çünkü geçenki müşterimiz 5 yıldız vermiş bana.
Bayağı beğendiler o zaman seni.
Evet, öyle iki tane gelmiştir. Gördün mü Şadiye? Gördün mü?
Evet teyze, dediğin çıktı.
Çatlı.
Dediğin çıktı teyze.
Alo kızım.
Ne alacaksınız?
Kız arkamıza kalktı, kız gelmiş, bu da farklı.
Hepsini alalım.
E teyzeme mal kalmadı. Paranız var mı?
Kız kasa nerede kız Şadiye?
Gelmedi. Paramız yok.
Aa, kasayı getirmedik teyze.
Biz paramız yok ama bizim. Biz bunları almamız lazım ama.
Senin de kasan yok zaten kalmaz.
Aynen.
Hayır, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Senin paran yok zaten.
Nasıl yok?
Şadiye git kasamı getir.
Hemen getiriyorum teyze. Teyze kasamı getirdim.
Kasamı mı? O benim kasam.
Senin kasan, pardon teyze.
Hadi beni kız bakayım. Bakayım. Ne bir hesaplayayım.
Hesapla teyze.
Hadi hadi hadi.
Bir. Bir bir.
Teyzemi acele ettirmeyin.
Çok yavaşsınız ama.
Bir bir. Sus sen.
Yok yok benim. Heh.
Sus.
Harbi çok sıkıldım.
Bir bir.
Size 5 puan vermeyeceğim.
Bir bir.
Ben de. Teyze 10 puan vermiş.
Bir bir.
<laughs>
Teyzeme herkes iyi puan veriyor.
Borcunuz 60 TL'ye.
Senin paran var mı? Bakayım. Bende varmış. Al.
Yetiyor mu o teyze parası?
Yetiyor 60 lira.
Biz bunları alıyoruz o zaman.
Alın alın. Kız sepeti nereye götürüyorsunuz?
Sepeti getirin.
Kız Şadiye çaldılar bunlar.
Kız parasını verdi ama sepeti götürdüler.
Hemen benim gidiyor. Kız sadece ben alayım biraz. Kız sen yine mi yedik bunu?
Anam teyzem gitti, teyzem yavaş kalk.
Ne yapıyorsunuz ya? Ben bunları geri iade edeceğim. Başka yerde daha ucuzuna buldum.
Aa teyze.
Tamam, paramı ve geri ver.
Al kız paranı.
E ne olacak şimdi teyze?
Bak bak nerede biliyor musun? Gel.
Teyze aslında para iadesi yok teyze.
Paramı ver.
Hadi git git.
Para iadesi yoktu teyze, neye verdin? Verme paranı.
Hemen.
Sadece değiştirme yapabiliriz.
Aa. Ayağı. Kız abi.
Yavaş teyzem. Heh, söyle teyzem.
Yok bir şey.
Abi.
Oy.
Teyze kafanı vurursun, dikkat et.
Sus kız sen. Sus.
Tamam.
Vış vış vış. Yine getirdiler ya bunları.
Teyze bir oyun oynasan da görsek ya.
Aman.
Bayağıdır oynamıyorsun.
Ne? Geçen sene oynadım ya.
E o zamandı, şimdi oyna teyzem.
Anne oynamayacağım.
Oyna teyze.
Oynamayacağım.
Teyze.
Oh, hadi çok ısrar ettiniz oynayayım.
Tamam.
Dışarı park.
Arabanı bir park et. Heh. Araban da son model. Heh.
Evet son model.
Çok güzel gittin teyze.
Çocuklar için.
Hadi bakalım.
Ay ben de. Kuzucuklarım.
Teyze ama hep düşüyorsun.
Sizin için oynuyorum.
Hadi oyna bakalım teyze.
Feto fitti
Anam teyze ne güzel oynuyor.
Aa!
O neydi teyze?
Aa! Kalbimden vurdular.
<laughs> İyi olsun sana. İyi olsun.
Oo!
Patlak teyze.
Teyze vur şunlara teyze. Heh. Gel teyzem gel, sinirlenme gel. Başörtün de açıldı. Gel teyze gel, seni sinirlendirdiler, geç. Geç otur hadi, dükkanı kapatalım da gidelim teyzem.
Tamam. Görüşürüz kuzucuklarım. Abone olup like atın.
Başörtün de git.